Peki. Son bir soru e, Sayın Başkan. Galiba bir televizyon programında da gündeme gelmiş ama e, şu anda bile Sayın Kılıçdaroğlu nasıl deviririz diye yapılan toplantılar var, organizasyonlar var. Hakikaten var mı partide? Yani genel başkanın gene koltuğunu tehdit edebilecek bir oluşum.
Ee, yarın e, yarın seksen bir il başkanıyla Sayın Genel Başkanımızın toplantısı var.
Evet.
Asıl olan partinin ana sahipleri il başkanlarıdır. Çünkü sonuç itibariyle partinin e, temeli kurultaydır ve kurultay delegeleridir. Kurultay delegelerinde il başkanları temsil eder. seksen bir il başkanı yarın genel başkanın arkasında. İddia ediyorum, iddia, iddia ediyorum.
İmza mı, deklarasyon mu yayınlanacak?
Büyük olasılıkla olabilir, tam bilmiyorum. E, iddia ediyorum. E, Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra partide tabanda en güçlü lider Sayın Kılıçdaroğlu'dur.
Çok büyük iddia.
Hiç kimsenin de gücü yetmez buna.
Yani bu Ecevit'i, rahmetli Ecevit'i falan katıyorsunuz tabii.
Elbette. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra bana göre en güçlü, yani tabanda, örgütte en güçlü liderdir, onu söyleyeyim.
İnönü'yü. O zaman o,
otuz yıldır bu partinin bütün kademelerinde görev yapan bir insan olarak söylüyorum.
o zaman hani şu yere Sayın şüphesiz ona bildiğinize şüphe yok.
Parti bilen bir insan olarak söylüyorum.